Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl koltuk yapılır onu göstereceğim.
Ablacığım yüzümü çizme bebişim.
Arkadaşlar şimdi öncelikle şöyle şu bir tane çam kapısı, bir tane normal bir istediğiniz bir raydan, ben normal ray alırım.
Yaparım bak ben sana. Al.
Sonra bir de maden arabası. Önce oturacağınız yeri şöyle belirliyorsunuz.
Evet.
Kapatıyoruz buraları. Tabii böyle biraz kötü oldu arkadaşlar. Bir daha yapacağım ben. Bu sefer şuraya yapacağım. Burası iyi. Şuraya. Şuraya. Bir de buraya koyuyoruz. Açıyoruz sonra bunları. Şuraya rayı yerleştiriyoruz ve koyuyoruz. Bu. Alın size koltuk.